Herkese merhabalar. LGS tayfa 20 Haziran'daki sınava artık gerçekten az bir süre kaldı. Şimdi sıra neyde? Ne yapmam lazım? Her gün denememi çözmem lazım. Ne kadar sıklıkla denemelerimi arttırmam lazım? İstediğim net artışını sağlayamıyorum diyorsanız işte bu video tam olarak sizin için. Çünkü LGS'cilerin son şu kalan yaklaşık 20 günde özellikle her gün mutlaka deneme çözmesi şart. Kendinize 20 denemeyi ayırın ve mümkünse bu 20 deneme tek yayının olmasın. Farklı yayınların denemelerini farklı günlerde çözerek ilerlemenizi özellikle rica ediyorum. Çünkü her yayının zorluk derecesi birazcık farklı. Özellikle çok daha kolay olduğuna inandığınız yayınları, ya bu çıkmaz ben işte bu yayından biraz daha yüksek alıyorum dediğiniz yayınlar varsa biraz daha bunlarla ilgili kafanızdaki soru işaretleri kaldırmanızı isterim. Çünkü denemeler oluşturulurken her yayın evi dikkatli olmaya gayret eder. Biraz daha zorluk derecesi aşağı düzeyde kalan yayınlar için özellikle size biraz daha aslında motivasyon yaşatacak noktalarda olduğunu, iyi puanlar aldığınız için de sizi ferahlatacağını söylemek isterim. Şimdi bu şekilde bakıyor musunuz duruma bilmiyorum ama genellikle bizler hep sınav hazırlığı boyunca çok daha zor soruları çözmeye gayret ederiz. Ama aslına bakarsak sınav hazırlayıcı, sınav uygulayıcı kurumlar çok zor sorulardan oluşan yapılarda karşımıza çıkmazlar. Özellikle süreçte karşımıza çıkan her sınav uygulayıcı noktasında yaşadığımız bir durum var. Bu kolay, bu çıkmaz, bu kolay, bu çıkmaz. Peki bu sınavın tüm soruları mı zor? Hayır, tüm soruları zor değil. Bu yüzden deneme anlamında çok zor yayınları tercih etmekten bir noktada artık kendinizi alıkoymanız lazım. Evet, yine çözün ama farklı yayınları çözmeye gayret edin. Ve mümkünse her çözdüğünüz denemeyi bugünden itibaren kaç net çıkardığınızı mümkünse her ders için not alın. Bu sayede aslında net artışınızı iyi bir şekilde görebileceksiniz. Hem de eğer hesaplayabiliyorsanız tabii ki internetten de puan hesaplama robotlarından yardım alabilirsiniz. Bu sayede puanınızı hesaplamaya gayret edebilirsiniz. Ancak dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Olay puan hesaplamadaki çıkan artıştan ziyade sizin aslında net artışınızla ilgilidir. Asıl olay daha doğru yapmak değil, daha az yanlış yapmaya da bir süre sonra dönebilir. Neyden bahsediyorum? Standart bir doğru sayınız var. Atıyorum 20 doğrunun üzerine çıkamıyorum.
20 doğrunun üzerine çıkamıyorum ile 20 netin üzerine çıkamıyorum arasında dağlar kadar fark var. Çünkü 20 netin üzerine çıkamıyorum dediğimizde yanlışlarımızı azaltma şansımızın çok daha fazla olduğunu biliyoruz. 20 doğrunun üzerine çıkamıyorum dediğinde aşağıya çok daha fazla inecek bir noktanın olduğunu bilmemiz şart. Yani bahsetmem gereken şu, bu dönemde her gün deneme çözerken mutlaka her denemenin yanlışının doğrusunu öğrenmeye gayret etmek zorundasınız. Her denemenin bu şekilde belki şansı olmuyor ama sizler bizim bünyemizdeki denemelerin çözümlerinin olduğunu biliyorsunuz. En güzel nokta aslında bu denemelerin yaptığım yanlışın nerede olduğunu anlayamıyorum kısmındadır. Özellikle LGS'de sözel derslerde bunu keşfetmek çok daha zordur diyebiliriz. Türkçe'ye ele alalım. Sen okudun ve o şekilde karar verdin. Ve hani çözümünü okuduğunda da sana o şekilde gelmiyor noktasında bir hocanın sana anlatması harika bir fırsat. Bu yüzden bunu mutlaka değerlendir. Bugünden itibaren eğer bu zamana kadar yapmadıysan çözdüğün her denemeyi mutlaka süre tutarak çöz. Önemli olan senin o süreye adapte olman, o süreyi iyi bir şekilde değerlendirmen. Yetiştirmeyi bir kenara bırak, mümkünse bir tık da erken bitirmeye gayret et. 20 gün önünde aslında devasa bir zaman. Bu videomu hangi günde dinlemenin herhangi bir farkı yok. Hangi günde dinlersen dinle. İstersen 10 gün kala dinle. Ama o tarihten itibaren her çözdüğün denemeyi zaman tutarak çöz. Her çözdüğün denemeyi mutlak dikkatle çöz. Bahsettiğim şey şu. Herhangi bir işte öylesine oturdun, ara verdin, tuvalete gittin geldin. Ondan sonra tekrar şey yapmaya devam ediyorsun. İşte oradan bir şeyler yiyip içiyorsun. Bu ciddiyetsizlik de değil. Sana sınav nasıl uygulanacaksa bu şekilde denemelerini çözmeye devam etmek zorundasın. Süre mutlaka tutmalısın. Eğer süre yetişmedi, hayır devam etmemelisin. Sen o noktada durdun. İşte ben çözmeye devam ettim. Aslında şu kadar yetiştirseydim şu kadar çıkacaktı. Yetiştirseydim bu kadar çıkacaktı. Ama yetiştiremedim. Sen artık kendini bir tık daha öne, zaman açısından bir tık daha öne çekmek zorunda olduğunu görmek zorundasın. Bir denemeyi kaç dakikada bitirdiğini mutlaka bilmek zorundasın. Hatta bölümler arasında bir bölümü ne kadar bitirdiğini görmen lazım. Bu sayede hangisinde daha fazla oyalandığını fark edebilirsin.
Örneğin sayısal bölümlerde çok daha fazla zaman kaybediyoruz ve gerçek sınavda su gibi zamanın akıp geçtiğini fark ettiğimizde diğer kalan bölümlere çok fazla zaman olmadığını fark ediyoruz. Sen evde deneme çözmeye başladığında çok kolay hiç yetiştirme problemi çekmediğini düşünüyorsan, çok rahatım, hiç bu zamana kadar böyle bir sıkıntı yaşamadım bile diyorsan gerçek sınavda her zaman böyle bir riskin olduğunu söylemek zorundayım. Her zaman temkinli olmalısın. Çünkü stres işin içine girdiğinde zamanı çok daha fazla götürecek. Onun için eğer mümkünse denemelerini tam zamanında değil, mümkünse 5 dakika öncesinde bitirmeye gayret et. Bu sayede gerçek sınavdaki küçük dikkat kayıpları olduğu anları da yendiğinde rahatlıkla yetişebilir bir duruma dönebilirsin. Yapamadığın, boş bıraktığın sorulara da dönme fırsatın bu sayede olabilir. Denemelerde bu alışkanlığı kazanırsan sonrasında gerçek sınavda da yine bir deneme çözüyormuş gibi hissedeceksin ve senin için sınav çok daha kolay geçecek. Yaklaştıkça motivasyonunu biraz daha kaybettiğini, biraz daha fazla endişeli olduğunu fark edebilirsin. Bu seni biraz esir alabilir. Ancak şöyle düşün, aylardır çalışıyorsun. Hatta yıllardır iyi bir liseye giriş için, iyi bir lisede okumak için gayret gösteriyorsun. Ve gerçek şu ki sınav atlattıktan sonra bir boşluğa düşeceksin. Hatta Temmuz'da sınavın sonuçları açıklandığında hayatın en büyük berraklığını yaşayacaksın. Sınav girdikten Temmuz'a kadarki süren harika geçecek. Sınavın nasıl geçerse geçsin, kabul et. Sonrası zaten umarım emeklerinin karşılığını aldığın için iyi bir liseye kazanabileceğini, güzel yüzdelik dilimlerde olduğunu fark ettiğinde çok daha olumlu geçecek ve başardığını fark ettiğindeki o kendine güvenin çok daha yüksek olacak. Denemelerde de güzel netlere ulaştığında, başardığında ve onu kanıtladığında, birkaç denemede yükselttiğinde, birkaç denemede istediğin puanın üzerine çıktığında çok daha iyi olduğunu, sana çok daha iyi geldiğini bunun fark edeceksin. Mutlaka yanlışların doğrusunu öğren, zaman tutmayı ihmal etme. Mutlaka sınav ciddiyetinde denemelerini çöz. Süreçle ilgili biraz endişeli olabilirsin. Bu çok çok normal. Ancak elinden geleni yaptığına inanıyorsan, inan bana çok daha kolay, çok daha rahat geçirebileceğin bir sınav olacak. Her gün çözdüğün deneme gibi o gün de bir deneme çözeceksin ve umarım rahatlıkla başarıya ulaşan yine sen olacaksın. Son zamanlardaki denemelerinizle ilgili evet artış görmeye başladım, bu metot işime yarıyor diyorsanız da aşağıda yorumları bana belirtebilirsiniz. Yeni videolarla yine karşınızda olacağım. Görüşmek üzere, iyi çalışmalar.